Tarkan. Tarkan kalk, sabah oldu. Kalk. Sabah oldu, işe geç kalacağım. Uyutmadın zaten gürültüden gece ya. Vallahi uyuyamadım ya. Al. Bu da çaldı müziği. Emrah. Kıs şu müziği ya. Vallahi sabah 8'de müzik mi çaldır ya? Ne oyaladın? Kalksana. Allah yavaş yavaş Tarkan yavaş ya. Bir yavaş ya. Bu da açtı müziğin sesini sonuna kadar Emrah. Gece uyutmadınız yalnız. Ne olacak bizim bu halimiz abi? Kirayı ödeyemiyoruz. Bak doğalgaz faturası geldi. Suları kesecekler biraz sonra. Çabuk yıka yüzünü vallahi ya. Aidatı ödeyemiyoruz ya. Hayır hiç değil. Bu kıza yazık ya. Ben bu kız... Ne? Tarkan dur çıkma. Ben sana kahvaltı hazırlayayım da öyle git sen. Bunlarla aynı evde yaşamak zor. Vallahi çok zor ya. Emrah kız şu müziği ya. Uyuyamıyor bak. Vallahi uyuyamadık ya. Tarkan'ın kahvaltısı. Emrah'ın müziği. Ya bunların bitmez derdi ya. Vallahi bunlarla aynı evde yaşamak zor.
Bir dakika.
Vallahi çok zor. Ne? Ne oldu?
Orada öyle dur. Sakın kıpırdama.
Ne diyorsun oğlum Emrah? Manyak mısın lan?
Bu ışıkta anlatılmaz derecede güzelsin.
Oğlum senin bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnızlık iyice beynine vurdu ya. Sen ne zamandan beri kız arkadaşın yok lan? Ha? Gelme üzerime gelme. Gelme, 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 gelme. Küçük Emrah gelme, küçük Emrah gelme. Tarkan, Tarkan, Tarkan!